Siz bana yardım ederseniz ben de size yardım ederim. Bak mütekabiliyet oldu. Siz bana yardım ederseniz ben de size yardım ederim. Ama bir de rahmetim geldi ve ayaklarınızı sabitlerim dedi. Bakın ayaklarımızın sabitlenmenin kaderi neymiş? Herşeyin kaderini belirleyen Allah ya. Ayaklarının sabitlenmesini mi istiyorsun? Allah'a yardım et. E peki Allah'ın her şeye gücü yetiyor. Allah'ın yardıma mı ihtiyacı var? Ya anlayın işte o İncil'deki oğul ilişkilerini. Onun istediğini yapacaksınız. Mümin olmak bu demek. Tanrı'nın kuzusu. Ya İsa'nın örnekliği bize ne? Kendisi hakkında yazılı olan şeyi yaşaya yaşaya bakın Gestemani bahçesine kadar geldi. Gestemani bahçesinde bir psikolojik bir yani inanılmaz bir ağır bir travma. Ve ne yaptı? Dua etti. Allah her şeyi mümkün.